Üç. Başladı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Benim lahmacun yiyorum. Şimdi size güzel öğreteyim lahmacun yapmayı. İlk önce birkaç tane domates koyuyorum. İki tane yetmezse üç tane koyun. Bundan iki tane koyun. Yani
Bir tane fazla oldu.
bu, bu kadar yeter. Limon unutmayın sıkmayı. Limon sıktım. Buradan birkaç tane koyayım. Yeter. Sonra bundan bir tane koyayım. Tamam. Şimdi bunu döndüreceğiz biraz.
Bir dakika. Bu hepsini buraya kenara koy, evet.
Şimdi döndürüyorum. İşte yiyeceğim şimdi. Arkadan.
Afiyet olsun.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, like unutmayı unutmayın.